Merhabalar, iyi akşamlar. Bugün Özdebir'in sonuçları hakkında konuşacağız sizinle beraber. T Y T'de, A Y T'de aynı videoda yapıyorum. T Y T sonucum seksen sekiz buçuk, A Y T sonucum altmış beş buçuk. Ay pardon altmış beş. Neyse gelin e, netlerime branş branş bakalım. Sonra sorular hakkında konuşalım. Ben önce T Y T'den başlamak istiyorum. Sırayla gidelim. Şimdi T Y T'de açıkçası şunu söylemek istiyorum. Gerçekten A Y T'de söylemem daha doğru olacak. Çok kolay çok kolay dediniz. Bakalım netleriniz ne? Gerçekten yorumlarda yazarsanız sevinirim. E, ben hani böyle aşırı bir kolay dememiştim zaten. Ve matematiğimin yetişmediğini söylemiştim. Sınavda bizim müzik açma durumları falan oldu. Saçma sapan şeyler. O benim kişisel bir durumum tabii ki de. O yüzden ben çok etkilendim. O yüzden gurur duymuyorum bu sonucumdan kısacası. Türkçe'de otuz üç doğru yedi yanlış. Yanlışlarıma bakacağız. Sosyal on beş doğru dört yanlış bir boş. Sosyal hakkında ne yaptığımı çok fazla soruyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorum. Ama bilmiyorum, iyi geliyor yani, anlamadım. Belki deneme çöze çöze analiz ede de olmuştur. Matematikte yirmi sekiz doğru dört yanlış sekiz boş. Bu sekiz boş dolu olabilirdi ama işte dediğim gibi teknik sıkıntılar. Fende on yedi doğru üç yanlış ki üç yanlış bile bana fazla geldi açıkçası. Bakacağız. Toplamım doksan üç doğru on sekiz yanlıştan seksen sekiz buçuk oluyor. Şimdi Türkçe'de ben artık bu soruları yanlış yapmak istemiyorum ama elemediğim tek şık da oymuş ve o yanlış çıkmış. Yorum yapmak istemiyorum. Burada hangisinden soru gelebilir? Ya bilmiyorum ya. Ben bu paragraf işinin aralara sıkışması pek hoşuma gitmedi aslında sonradan bakınca. Neyse olsun. Ee, neyi yanlış yaptığım hakkında böyle detaylı bir şekilde Türkçe'de soru analiz etmek istemiyorum açıkçası. A kitapçığında on dördü, on beşi, on yediyi yanlış yapmışım. Yani burada pek soru işareti koyduğum sorular yani hep zaten. Daha çok dil bilgisi kısmı hakkında konuşmak isterim. Dil bilgisinin özellikle bu soru hakkında konuşabiliriz aslında. Ben bu soruda başta dedim ki özne nesne yüklem. Sonra dedim ki yok dedim. Nı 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 yani sonuçta bir tamlama var. Ee, ne bilinmektedir dediğin zaman işte bu bütün metin çıkıyordu ama hani pek özne gibi gelmedi bana, nesne gibi geldi. Hani d d dediği için direkt nesne yüklem demiştim ama özne yüklenmiş. Ayrıca Türkçe'de iki tane soru iptal olmuş, haberiniz var mı bilmiyorum. İyi yazıyordu yani. Ee, ben onlara tik attım. Yani son sayfada tabii ki de nazar değmesin bir yanlışımız var. Tarihte sadece bir yanlışım var. O da bu. Bunu da yanlış doğru arasında kalıp yapmışım tabii ki de. Nasıl çıkarabildik onu anlamadım ben burada çekişme olduğunu ama bilmiyorum. Sonra burada açıkçası zaten coğrafya hakkında bakayım. Coğrafyada nasıl gelmiş? Evet, coğrafyada bir yanlış bir boşum var. Zaten bu soru bayağı bilgiydi. Ben geçen günkü videoda da bahsettim bundan. Ben hafif sallamasyon Nisa gibi hissetmiştim önceki analizlerime dayanarak. Sıcaklığın ekvatordan kutuplara doğru azalması da e, sıcaklığın dik veya eğik açılarla gelmesiyle ilgili değil mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Felsefede iki yanlışımız var. Ben burada aslında yani hissetmiştim yanlış olduğunu da. Hani sınırla ilgili bir şeyden bahsediyor gibiydi. Ee, o yüzden bilemedim. Buraları zaten ya bilmiyorum. Bu soruyu aslında yapabilirmişim ama bilmiyorum. Aa, din fullemiş mi bu kız? Sanırım din fullemişiz. Neyse gelin matematiğe geçelim. Matematikte burası doğru. Ben bunu yanlış yaptığıma inanamıyorum. Ama gerçekten çok düşünmüştüm yani hani. Ama bir üçü koyduğumuz zaman adam akıllı şeyler gelmiyordu. Yani tam sayı gelmiyordu diye düşündüm veya işte uymuyordu gibi bir şeyler. Bilmiyorum, çok saçma bir soruydu bence. Ben pek beğenmedim bu soruyu. <laughs> Yapamadığım için demiyorum ama E, bu soruyu yanlış yapmam bir kere hakaret olmuş. İşlem hatası yaptığımı düşünüyorum. Hatta şu anda durdurup hesaplayacağım. İşlem hatası yapmamışım. G biri soruyorsa G'ye burada sıfır vermen lazım. Yani X'e sıfır vermen lazım ama ben bir vererek hani aslında teknik olarak G ikiyi bulmuşum. Yani o X artı biri görmem gerekirdi, benim eşekliğim. Burada kibrit sorusu açıkçası bu sanırım son çözdüğüm sorulardan biriydi. Hani pek de anlamadım. Yani hani burada adet sayısının yüzde beş eksiği ve yüzde on fazlasını mı ekliyorlar? Yani çok saçma gelmişti bana. Bilmiyorum yani. Ee, buralara pek zamanım yetmedi. Uğraşmıştım aslında şuna birazcık. Sonra dedim bu beni uğraştırır. Bu soruyu okumadım bile. Bu soru hakkında da bunu da sanırım son zamanlarda yapmıştım. Yalnız ikiymiş. Güzel bir tablo çizdiğimi düşünmüştüm aslında. Nasıl D olamıyor? Anladım. Ben bunu hep ikili ikili karşılaştırarak yapmıştım. Güzel bir soruymuş aslında. Ben burada altın çizmiştim, uğraşmıştım ama işlem hatası yapmış olabileceğimi düşündüm. Çünkü hafif sallamasyon yapmıştım. Bu soruya bakmadım bile. Bu dört soru zaten. Yani şunu denedim, buna baktım. Şu ikisi kaldı gerçekten. Ya bu şuralarda artık böyle gerçekten şey falan dinliyorduk. I'm begging, begging you. Öyle şarkılar dinliyorduk yani. Ee, çünkü hemen kurumumuzun altında bir dükkanın açılışı vardı. Sağ ol. Açıldın mı? Bereketin bol olsun. Ne diyeyim? Ya yine yorum yapmak istemiyorum. <laughs> Özür dilerim fizik, özür dilerim. Ee, fen kısmında yanlışlarımın biri fizikten, biri kimyadan, biri biyolojiden. Güzel, güzel. Yalnız biri almışım. Tamamen benim otistikliğim. Ben bunu yanlış yapmış olamam. Kendime inanamıyorum. Yani hani bilgi eksiği bile değil. Tamamen okuma, okuyamama, Türk olmama. Yani yalnız üç. Yani cıvık mantarın mantar olmadığını hissedebilirdim tabii ki de. Bir prokaryot, ay, bir protist olduğunu bilmeliydim dostum. Neyse gelin A Y T'ye geçelim. Birazcık modum düşük gibi değil mi? Çünkü denemelere gerçekten üzüldüm. Çünkü hani ben bunu hak etmiyordum ve tamamen boş yanlışlar, e, sınav esnasıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Ve şunu düşünüyorum. Ya acaba oruçluyken ben nasıl yapacağım bunları falan diyorum ama alışırım herhalde. Bünye alışıyor sonuçta. Matematikte şimdi ilk be-, yani ilk kısma nazar değmesin, görüyorsunuz. Şimdi siz bana diyorsunuz neden bu kadar işlem yapmıyorsun? Aslında yap-, yapmışım yani. O burada hiç işlem yapmamışım da bu soruda da işlem yapmayın yani. Belki de siz gereksiz işlem yapıyorsunuzdur. İşlem yapmışım. <laughs> Gerçi bu şey bankacı sorusu. Şu bankacı sorusunda benim beyin yakma şeyim peki yani. Gerçekten çok çabalamıştım ama yani yirmi iki ne alaka? Hiçbir fikrim yok. Buralarda güzel. Sadece şurada bir pürüzümüz var. Sinüs kosinüs. Büyük ihtimalle benim mallığımdır yani. Tam tersine almışım. Konuşmayalım ya. Bu soru da kolaymış. Bunu kardeşim anlattı bana sonrasında. Ben birazcık fazla kafamda kurmuşum. Bayağı kafamda kurmuşum. <laughs> Öyle düşünün. Bu meşhur soru demeli miyim bilmiyorum. Ben burada s-, yani kafamdan şizofrenim ya ben ikizkenar uydurdum. Bu ikizkenardan dolayı kök yirmi bir buldum. Kök on dokuzmuş. Bu kadar. Matematikte dört yanlışım var bu arada, söylemiş miydim? A Y T matematikte.
Yani güzel. Bunu yanlış yapmışım. Ben nereye gitti kafam bilmiyorum. T Y T kısmına gitti biraz, böyle bir böyle bir şeyler oluyordu çünkü. Neyse. En azından bunu doğru yapmışım. Bunu birçok arkadaşım Ceyhan yapmış. Burada arasında kalmıştım zaten. E, çoğu yanlışım fizikten bu arada ve gerçekten birkaç tanesi tamamen dikkat hatası. Bu mesela ben kütle çekimi potansiyel enerji zannettim. Potansiyel enerji hani gezegenden uzaklaşınca artıyor ya, o yüzden o zannettim. Burada da bir bölü iki mv kare yazmak ne kadar zor. Böyle kütle arttıkça tabii ki de enerji artar ya. Benim mallığım. Bu soruya aslında çok uğraştım. Yani hiç işlem yapmadım ama bakmayın. <laughs> Kafamda böyle deli gibi işlemler dönüyordu. Ben çok akıldan yapıyorum. Yanlış olabilir bu arada. Büyük ihtimalle akıldan yaptığım için zaten hata yapıyorum. Yani bir de şöyle bir şey var. Ben normalde sanırım bunu Bolu bulup sonrasında Edirne işaretledim yanlış yaptığım için. Çünkü akıldan yapıyorum. Aferin Selin sana. Görüyorsunuz. B R iki dediği için iki katını almam gerekiyordu. O yüzden Adana oluyordu. Anladım ben sonradan bunu. Kimyada da iki yanlışım var. Biyolojide bir yan... Ay pardon. Yalan söylemiş oldum pardon. Fizikte dört yanlışım var. Kimyada üç yanlışım var. Biyolojide bir yanlışım var. Kimyadaki ikinci yanlışım da bu. Ben dedim ki neo hani on oluyor. Bu zaten neon olmuş. Neon neden daha fazla elektron vermek istesin? Sonra kurumdaki birileri dedi ki e, hidrojenin verecek başka bir şey yok. Hidrojen aslında bunu verebiliyor diyebiliyorum ben. Neyse. <laughs> Burada bir iki üç yapmışız. üç değilmiş. Soru işareti de koymuşum oysa ki yanına. Ben hani eninde sonunda içerideki miktarı kadar etkiler diye düşündüğüm için hani direkt sonuca baktım ama doğrudur, bir analiz etmem lazım onu. Biyolojideki tek yanlışım da bu burada. Bunu kardeşimle konuşmuştuk aslında. ChatGPT'ye sorduk sanırım biz bunu. ChatGPT benim gibi düşündü. Yani bunu almadı sanırım. Ee, ben dedim ki üç numaralı olay gerçekleşmezse zaten bu hamile birinin e, resmidir. Hani eğer bu üç numara korpus luteum oluşmuyorsa zaten hamile kalmıştır ve progesteron yüksek kalmaya devam eder diye düşündüm. Buna yetersizlik diyemeyiz dedim. Hani bu sistemin kendisi yetersizlik deyince böyle bir şey gibi farklı anlaşılıyor yani. Ben tamamen kafamda kurmuşum aslında bir nevi. Bu kadardı. Yani denemeler bu şekildeydi. Tüm yorum bu kadar yani. Bugün ders açısından çok güzel çalışıyorum ayrıca. E, dördüncü grupta Nurullah'ın top üç noktasına girmek için deli gibi çalıştım sabahtan beri. yedi saat çalıştım. Şu anda saat yedi ve daha fazla çalışacağım çünkü top üçe girmek istiyorum. Organiği bitireceğim. Bugün yanıma sadece bunu aldım. Sabahtan e, şu an on altıncı testteyim. Yani on beş test çözdüm şu ana kadar sabahtan beri. Aynı şekilde biyolojiden de iki ünite bitirdim. Hem üriner sistemi hem de solunum sistemini bitirdim. Toplamda on üç test olacak şekilde. Matematikten de bir test çöze yazdım. Sonra eve geldim. Bu şekilde yani bununla uğraşacağım akşamda. Böyle bir günde üç D'nin organiği bitecek. Güzel miydi diye sorarsanız favorim değil yani. Nasıl söylesem bilmiyorum. Özellikle bu e, arkada şöyle şey testleri, soruları var bunun. Soruların rengi değişiyor, belki biliyorsunuzdur. Şu on ikinci. on birinci sorular böyle kırmızı sorular. Çok kötü. Çok çok kötü. Öyle. Ben şimdi gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.